Selamun aleyküm. Yeni videoma hoş geldiniz. De ben bunu niye böyle sağa sola atıyorum ki? Heh, üstte kalsın. Şöyle yapacaktım ben. Az aşağı çek. Ödüller var. Al şu 300 altını. Paketleri ellemeyeceğim. Paketleri ayrı bir videoda yapacağım. Bu bölüm sadece oynatacağım. İnşallah. Yenilgimiz. Geçmiş olsun bu arada. <clears throat> Bu yenilgiyi atmam ya da atarım, boş ver kalsın ya. Bu da bana bir yerden tanıdık geliyor ama neyse daha çıkaramadım. Ne sıkıntı yok, devam et. Şöyle annemize birinci gol girelim. Bunu kazanacağım ama. Aynen, sen giderken ben dönüyordum. Oy, kol bozuk ya, kol bozuk. Aga herkes de kol bozuk diyor niyeyse ya. Ben de daha iyi kötü oynadığımızı kabullenmemek için. Bir de ben kötüyüm diye bir şey gelselerdi keşke ya. Adamlarla dalga geçerdik. Kol bozuk kol. Güzel 3-2. Bunu da kaybetmeyek. Atacağız diye. Helalsin dayım. Öğren de gel. Şöyle arayı bir açayım. Sonra öğren de geri basacağım artık. Şunu bir ye. Ömer Temel abi bu videoyu görüyorsan İnşallah görüyorsundur ya. Senin için kazanıyorum bu oyunu. Ömer Temel etiketleyin yorumlarda. <clears throat> Hayranıyım kendisinin. Kafa topu 2'yi çok güzel oynuyor. Buna Akrep Kral var. O da güzel oynuyor. Ama has bir adamdır Ömer Temel ya. Onu özenerek çekiyorum zaten arkadaşlar bu videoyu. Görmüşsünüzdür zaten başlıklarından. Ömer Temel etiketliyorum. Tamam yeter. Sen çok oynadın. Helalsin dayım. Seviyorsun Ömer Temel abi. Havada bitirdik. Kendisini izlerim. Dediğim için evet arkadaşlar. Aynen rövanş istiyor rakibimiz. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Yenilirsek de canımız sağ olsun arkadaşlar. Aga be, neyse bir gol attık. Ömer Temel abi için bu maçta kazanacağım. Rakibimiz korkuyor. Böyle bir havalandır. Neyse özel güçleri sonra hesaplayalım. Şu anda bir aga be 2-1 kaybediyoruz. Ama daha bitmedi hiçbir şey. Rakibimiz öğrenmiş abisinden bir şeyler kapmış. Ama iyi yapamamış. Ya ben YouTuber'ım, ben ne şanslıyım ya. Kes sesini. Konuşma diyoruz ve Ömer Temel abi etiketliyoruz. Aga be. Adamlar bizi susturuyor arkadaşlar. Bildirimler, bildirimler yapmayın ya. Kanalda video çekiyorum. Yazmayın. Hayır konuşma konuşma. Ömer Temel abi bu arada kusura bakma. İzlemeyeceksin ama olsun öyle izliyormuşsun gibi davranayım. Helalsin lan, kendi kalene attın. Aferin lan sana. Konuşma. Artık yeter. Bazı şeylerin zamanı gelmiş.
En azından arada <laughs> top kalenin ucundaydı. Adam ağlıyordu şimdi. Ha, kapattım. İstiyorsan bir maç daha atalım. Diyeceğim de neyse seninle oynamam ben. İkidir kaybediyorum. Hadi Sultan geldi. Biz bittik kardeş arkadaşlar. Kesinlikle geçmiş olsun, yenildik. Yok, yenileceğiz. Bu sultanlar boydan kazanıyor arkadaşlar. Bir de hızları var. Şerefsizlerin. Şu anda beraber gelme aşamasındayız. Ama ben yapmayı çok istiyorum ya. Ben buna kazanayım, ben o videoyu bitireceğim direkt. Konuşma diyoruz. Ve oyunumuzu oynuyoruz. Aga sultan olmuşsun da adam olamamışsın biliyor musun? Rakibimiz sultan ama gülme komşuna gelir başına. Süreyi uzattı arkadaş. Beni yenmek istiyor galiba. Kol bozuk. <laughs> Aga kol bozuk deyip gülüyorsun da bana. Şimdi kaybeden sensin bu arada. Ben attım bir gol daha. Keşke büyük topu şimdi kullanmasaydım. Çünkü yedin. Geçmiş olsun. Aga sen boydan kazanıyorsun bu arada. Ama maç bende. Konuşma, konuşma. Ömer Temel abi sen de bir videoda vs atalım mı diyeceğim de. Sen şimdi abone gelmezsin. Oha Sultan'ı yendik. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Konuşma.